Kuzenim Ali ile vs atacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an tek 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 kaçtası karşılaşma. Oha.
Ne, ben full kasılıyorum.
Ben buna full kastım. Dünya klasmanıyım.
Ben dünya klasını bitirdim. Efsanevi oldum. Eski hesabımda efsanevi oldum. 113 gendim. 111'lik İbrahimovic. İstek atıyorum.
Bir dakika dur dur dur. Nasıl ya? Bir dakika, yenilgim var mı? Sen daha iki.
Bunu çok oldu oynamıyorum be. Çok oldu oynamıyorum.
Adam 112 gen 40 seviye. Ne? Şaka.
Ne?
Bu arada yenersin sen beni.
Ne?
Yenersin ben seni. Sen beni yenersin.
Yenerim zaten.
AYK. 16-11 ne?
Kim, ben mi yenmişim 16-11?
Yenilmişsin.
Ne? İyi yine.
İlk 11'i göster. Arkadaşlar pardon. Durdurayım bir.
Sen onunkini bulana kadar.
Arkadaşlar oyuna girdi bizim valla bununkini.
Yeni yatak gelmiş. Yeni yatak gelmiş, altta ben kalacağım. Ne? Yeni yatak gelmiş, altta ben kalacağım.
Bakayım bir.
Limon para alacak bir şey değil. Asla aklıma bile gelmez 10 adet limon yazılacağı. 10 lira, 5 lira, 30 lira istenmesi.
Sana şey değil mi? Yatak bizim.
Oyuna girdim, oyuna girdim.
Sana şey değil mi? Ranza bizim. Ranza bizim.
Annemin telefonunda özel olan oyunu.
Arkadaş Kuzguncuk'ta boğaz manzarası olan bir kafeye gitti.
216.000 kazanıyorum şimdi tek ben.
İçtikleri soda ve çayın yanına dilimlenmiş limon da istediler.
Arayayım bismillahirrahmanirrahim.
Bir tanesi 22 lira olan bu limonun küçük bir diliminin ne kadara geldiğini merak ediyorsanız işte o kafede küçük bir dilim limon için tam 10 lira isteniyor.
Oo. Bekle oğlum, bunu öyle tamamlamıyor.
Ön bir bilgi verilmiş mi müşteriye?
Bekle.
Buna bakmamız lazım.
31. Ben bari.
Gayet normal fiyat. 10 lira çok uygun fiyat yazmış bence. Ben kaldırdım limonu, kullanmıyorum şu anda.
Ara.
İkram eskide kaldı. Toplam 2260
Ekle.
Gördün mü, tek ben varım.
lira hesap ödeyen arkadaşlar adisyonu da limondan bile para almaya
Çünkü ünlüyüm. Hiç kimse benim ismimi yapamaz.
Ben biliyorum.
başladılar notuyla paylaştı. 2000 liraya ödeme yaptıktan sonra limona da para vermemek lazım.
Al. Randevu at.
Sen öyle musun?
Randevu mu?
Dünyanın en iyi oyunu bende.
Randevu ne alaka?
Dünyanın
Randevu restoranta mı gideceğiz?
Ne?
O dünyanın en iyi oyunu bende.
Aynen.
109 gelsin. 112 gelin.
Öf. Ben sizin gibi hep oynayamıyorum ya da çok iyi şeyler çıkmıyor. Hadi.
Hadi.
Hazır tıkla.
Forma değişikliği.
Yok.
<laughs>
Ya Allah yapma ya. E neyse zaten seninkisi ikon.
Yo ben Fenerbahçe'yi aldım.
Iy, boklu boru.
Oha. Abi görmezsiniz.
Kanalizasyon borusu.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayınız. 8 aboneyim. 8 8 baby. Sen beni her türlü yeniyorsun lan. Aa eşit, defansta eşitiz.
Teyze.
Ben burada sana saplamışım.
Hı.
İkisinde.
Ama şunda eşitiz.
Şiddetli rüzgar mı yoksa gençlerin hareket etmesi kimse anlayamadı.
Sen ben yenilirim lan. Oha! Abi!
Ben elimin
Aracın üzerine yıkıldı.
alıştığı şey yaptım.
Ne?
Ayar.
Ayar yapabiliyor muyuz?
Hayır o şey var ya.
Hı?
Topu kaldırma indirme falan gökkuşağı.
Hı?
Onu. Kaleci Suzuki.
Oğlum.
Bot. Bak benim kadroya bunu göster.
Bak.
Sus lan, sustur lan bunu.
Bak eski.
Sus Memo.
Gaza bastı, patinaj çekmek isterken hakimiyetini kaybedip
Lan kalk kalk.
Benim kaleci bot.
sürücü çok şanslıydı.
Eski kalecim ha. Ne yapıyor biliyor musun? Ben ona pasa tıkladım.
Suzuki mi? Suzuki mi Memo?
Hayır. Sergio.
Suzuki şu an Mete'de var.
Suzuki.
Evet.
Ya hocam.
O bot. O bot.
116'lık boyu.
108.
108'lik Suzuki. Lan niye yükseltmiyorsun?
Yükseltmesin diye daha iyi bir kaleci alsın o paraya yani.
Kabusu yaşattı.
Min Allah min
Siz kimsiniz lan, bana mı bulaştınız sizi? Size şimdi göstereyim.
Abi.
Soldan gelen araç kırmızı ışıkta durmayınca kavşakta bu korkunç çarpışma yaşandı. İki araç da savrulup hurdaya döndü, içindekiler hastanelik oldu.
Gol! 20. dakikadan geldi.
Bekle. Ben böyle alacağım. Sen orada dur.
Yo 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 yo.
Yok. Yok. Koluma çarpıyorsun böyle. Bak bak taktiğe bak, kolumu tutuyor.
Ben böyle yapmıyorum ama.
Belli ki evinden çok uzaktaydı. Almanya'da araç yolunda görülen kuğu polisin müdahalesiyle böyle kurtarıldı.
Sana bile vs attığımda böyle yapıyor muydum Ali?
Ay ben sana.
Uzaklaştır.
Ben zaten kaleye yaklaşmasa bile yanlışlıkla uzaklaştırıyorum.
İnternet yok.
Giresun Bulancak'ta bir motosikletli bir anda yola savrulup sürüklenmeye başladı. Yol kenarındaki küçük ağacı onu kurtardı.
Vur! Oy çok iyi gitti. Bismillahirrahmanirrahim.
O zaman size eşlerini tek.
Bu kim lan? Top sendeyken nasıl kayabiliyorsun?
Restoranın çatısı şiddetli fırtınaya dayanamayıp çöktü.
Hayır pas veriyorum ya, sen de bile bana dalıyorsun.
Müşteriler
Bu
Hey,
Vur!
gerizekalı nereye gidiyor?
ben nasıl bak benim Sergi Ara diye benim eski kalecim vardı.
Ne?
Sergi Ara sen bulmuştun o kaleciyi, ben de satın almıştım.
Bu sürücü onlara yol verdi ama motosikletli
Uy!
Davinson Sanchez.
Gördün mü çok iyi dedim, aha gol sekti top sonra birden.
Suzuki çok kötü. Hayır, Davinson Sanchez diyorum.
Hayır benim kalecim.
Davinson Sanchez. Senin oyuncun kurtardı.
İyi gördüm.
Aa, aa.
La gole gidiyordum.
Oğlum Davinson Sanchez, bir dakika başlatma.
Neyse. Allah neredeyse benim çocuk oyuncular çok iyi rovaşataya kalkıyor. Savunmalarım da.
Heh.
Yüzü polis en az 120 kişi yaralandı. Çok sayıda kişi gözaltına alındı.
Ya abi. Oy.
Tutuyordum ha uzaktan orada.
Ne?
Bu şeri niye uzaklaştırdı?
Kahveyi nasıl alırım?
Geri zekalı.
Merhaba.
Nasılsın Mami?
Hayır!
Kart olmalı.
Hayır! Ah!
Kes lan.
Karton.
Aha!
Geçen size gittim, marketi kapatmışsınız. Kimse yok evde.
Oho!
Evet.
Abi nasıl? Siz de gördünüz.
Gördün mü kalecini?
Dükkan açtılar. Yeni dükkanı.
Evde kimse yoktu.
Gerçek.
Tahmin et kimin yanına gittim.
Kimin?
Kadir Ateş'in.
Kadir Ateş.
Eviniz burada ya. Şurada bir tane sokak var. Sokaktan geçiyorum, sondaki villa.
Villa.
Evet.
Arkamızdaki. Arka taraftaki.
Evet. Ya arka tarafta değil. Eviniz burada kalıyor.
Geri zekalı niye yerde yatıyorsun?
Öbür tarafta değil orası.
Lek tamam anladık,
<laughs>
Önünüzde şey var. Bayram Tatlıoğlu.
Osimhen'cisin, sus ya.
Kimin, senin mi benim mi?
Biraz daha ileride şey gelmiş bir dakika.
Benim yere atlıyor.
Hocam fal fal. Bizim sınıfta bir çocuk var, öyle her gün yere atlıyor dokunmadan. Hoca fal fal ama hoca fal vermiyor, kart veriyor.
Zaten çekimde var restoranın.
Gol değil. Çık çık çık. Çık çık.
Vur vur.
Vur.
Ruhu gelmiş daha
Vur vur. Vur. Çık. Ah!
Kadir Ateş.
Çek bunu, çek.
Ağlama.
Çek var ya, gıcık kaparım ha. Ama hocam seninki beleşçi ya.
Çok iyi oynuyorlar. Bende Müller'in ikonu vardı, sattım. 112'lik.
Niye?
Bak ben 113
Sevmedim bot.
Kendi fotoğrafını koymuş.
Gol mü?
Değil çıktı ama. <laughs> Gol.
Ben gol sandım.
Ama iyi gitti. Reklam vurdum o kafayı. Erkek sen kalecini çıkartın ya.
Sen şey değil mi?
Hı.
Ben kızlar gibi yapmam.
Daha bugün bir tane çocuk kalecisini çıkartıyor dedim.
Oğlum.
Aha şimdi saplarım ağzına. Bir vurdum, Allah ne verdiyse gol.
Kay!
Geri zekalı vuramadı.
Ah!
Gerizekalı oğlum, gerizekalı. Ayıp oluyor ama.
Ama kaleci kime çıkmış acaba? Ben aşağı bot gibi kurtarışlar yapıyor.
Benim kaleci 111 bin dolar ama.
Türkan'a bir tane durumun
Ne? Ballon d'Or oyuncusu ucuz o.
Ucuz.
Benimkisi 2 milyar.
Doğru.
La la la.
Ben santrafor
Ye.
Ah!
Hayır.
değiştirdim.
Hayır.
Ne oldu?
Ben santraforu değiştirdim.
O direğe vuran oyuncu var ya. Sol bekim. Bek.
Biliyorum, Rivaldo. Rivaldo.
Hayır, direğe vuran, o direğe vuran oyuncuydu onlar.
Siz benim oyuncuları tanımamışsınız. 116'lık Osman Dembele var.
Bende de 116'lık Cruyff var.
114, 114'lük ya Yamal.
Aha, internetim gitti.
Sen de Ballon d'Or adayından bir şeyler çıkardın. Bak benimki var ya.
99 FPS.
Ballon d'Or adayına girdim. En iyi.
Oha.
Bak Ballon d'Or adayına girdim.
99 FPS.
Baktım benimki en yüksek.
Gole gidiyorum.
Seni çıkardığın Lamine Yamal var ya. O seninki ikinci. Benimki daha iyi.
Lan oyun Allah çarpsın baka girdi.
Tek maç <laughs> maç bitti.
<laughs> Bakayım lan.
Yeah. Lan çok iyi oynadım.
Abi seninkiler şöyle yapıyor bak, iyi iyi. Top geliyor. Şöyle vuruyor, yana çekiyor, vuruyor, yana çekiyor, vuruyor, yana çekiyor. Vurmuş gibi yana çekiyor, sonra geliyor ona vurmuş gibi yana çekiyor.
Hı.
Arkadaşlar burada abone olma. 2-1 bu arada yenilgi. Ama en azından golleri güzeldi. Tebrik ediyorum seni.
Ben de seni. Haydi yeniden.
Ah. Alma daha. Bay bay arkadaşlar. Bu arada yine abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Haydi yeniden oynayalım biz.